Arkadaşlar yeni videodan selamlar, İFT Game adlı YouTube kanalının bir videosuna hoş geldiniz. Bugün Vikendi'deyiz.
Giyotini mi? Hile lan bu.
Neyse Viyolar mı geldi buraya?
Aa, baş hileci kankita.
Oha videolar.
Kim lan bu?
Oo, bakın.
Oha abi videolar burada.
Aa, Viyolar.
Vio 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 diye
Aa!
İnanmıyorum, videolar burada abi.
çok kadınlar burada uçakta bazıları konuşuyor, anlamıyorum kesinlikle.
Hileler ya. Ya
Sesi
Ayağınızı
bunlar sürekli hile
kısalım.
denk alın oğlum.
açıyor ya.
Evet ya, eğimleri var, Allah kahretsin.
Vikendi'de villaya atlayacağım.
Aynen villaya
Umarım ölmem.
Şimdi herkes lobi çeksin.
atlayıp hile açıyorlar.
Of.
Ölmeyeceğime güvenerekten villaya doğru atladım. Bundan birkaç saat önce villa oynadım. 17 kill aldım. Villada almadım tur. Villadan 11 kill'e çıktım. Oyun sonunda birinci olamadım tabii ki de ama olsun. Şimdi şöyle silah ver bana kanka. Oyun kasıyor. Oyun çok kasıyor. Pingim var 140. Silah yok. Çıktığım odaya geri girdim saçma bir şekilde. Uzi, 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 Uzi. Uzi candır. VSS bunlar kötü silahlar kesinlikle. Bunlarla villaya dalınmaz ama. Birini gördüm şurada. Büyük ihtimalle bot. Tamam. Kimse yok. Bot. Koş koş koş. Villadan birkaç kill almamız lazım. Ses alıyorum. Abi yok böyle bir şey ya.
Furkan eline sağlık keke.
Yok böyle bir şey.
Ama öyle aşağıyı lootlayıp da yukarıya çıkmak olmaz.
Uf, hemen sıradaki maça geçiyoruz. Let's go. Hızlandırılmış çekim. Evet arkadaşlar, yeni video, yeni maç. Oyun çok kastı orada ve tamam, benim kolsuzluğum da olabilir. Ne yapıyorsun dayı? Nasılsın? Kıyafetin güzelmiş. Benimki de güzel bakın. Maske falan yeni çıkarttım. Böyle sandık kartlarından. Takımda ben Türk'üm. Bir tane Arabik var. Bir tane Hindistan bayrağı var. Bir tane de tanımadığım bir bayrak var. Ama Hindistan'da tanımadığım bayrak maçta yok, oyundan düşmüşler. Bakın bizde de diyor gruptan bir oyuncu savaştan çıkıyor ya da savaşa giremez, uçağa binmeden oyundan çıkarsan sonuçlarına etkilemeyeceksin diyor. Ama hemen haritaya bakalım. Villaya tabii ki yine atlayacağız. Şöyle tam yakınlaştık. Şuraya atlamak istiyorum şöyle.
Tümü yine açık mı yok? Bak şu evlerden daha yeni gibi saçma silahlar çıkarsa bu maçı almamız küçük bir ihtimal olur. Evet, gelenler var. 3 kişi gördüm. Bir tanesinin paraşütü sarı ve yine oyun mükemmel ötesi kasıyor. Baksanız abi. Bizim cihazımız onların cihazı. TikTok videosu gibi oldu anasını satayım. Ayak sesi alıyorum. Abi kasma kasma, niye kasıyorsun? Abi kasma ya. Çok gıcık gidiyorum şuna olaya ya. Öldür tamam, Allah'ın cezası. Hızlandırmış çekmiş. Abi Villa telefon niye kasıyor anlamıyorum ama -5 aldık. Hızlandırmış çekim devam. İki Mami ile Zelenmeşe. Onlar Türk. Uf, İki elde çok saçma öldüm. Oyun tamamen telefondan kaynaklı. Bak yemin ediyorum tamamen telefondan kaynaklı. Umarım ondan önce silah bulabilir miyim? İnşallah bulurum. İnşallah inşallah inşallah. Vazgeçtim, korktum korktum. Topuk topuk şuraya gideceğim. Çok kalabalık. Ver bir silah. Orada birini gördüm. Onun peşi. Ayak sesi arıyorum. Melis, Melis. Oğlum ne yapıyorsunuz? Beni araya sıkıştırdınız. Canımı azalttılar bir sürü.
Excellent work.
Çok gerildim şu anda. Kaçmak istiyorum. Ama kaçamıyorum.
Enemies ahead.
3 kill toparladık. 4.
Enemies ahead.
Bak çaldılar ya. Abi yok böyle bir şey. Niye çalıyorsun kilimi? Kaç oldu? 4 mü oldu? Bak. İçeride birileri var. Görebiliyorum. Bakın. Gördün mü? Şurada bir adam var. Beni görmüş olabilir mi? Olmamıştır.
Ne yapıyorsun kanka? Şerefsiz, şerefsiz. Öldür beni. Bak uçarak öldürüyor. Uf, çok kötü oynadım yine. Saçmalamak ya. Kaçıncı olduk? 55. olmuşuz ve artı 41 aldık. Bronzmuşuz zaten. Kaç olduk? Gümüş olduk. Devam edelim. Hızlandırılmış çekim devam ki. Şimdi davet edelim, belki gelirler. Sen yapma. Tümünü açalım, tekrar dinleyelim. Atma istek ya. Allah Allah. Kimse konuşmuyor bu sefer ve öyle. Oğlum niye dönmüyor? Çok kötü atladım. Oo, şurada adam atladı. Umarım beni görmemiştir. Çık şuradan. Kasma. Ne oldu? Ne oluyor? Oğlum duvar varmış burada, ben çıkmaya çalışıyorum. Yine çok kötü ya. Abi bu ne ya? Var ya, fakirliğin gözü kör olsun arkadaşlar. Bak bak nasıl sıkıyor. Bot. Gel buraya. Silahın ihtiyacı var kanka. Silah. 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 Kasma kasma. Mermi yok ki. Gelme oğlum, ne oluyor burada ya? Şunda mermi var, ver. Hangisindeydi oğlum şu mermi? 556 verdi. Bak ya abi, yok böyle bir şey var ya, Allah belasını versin hepinizin. Öldür. Başaramadık abi. Bugün de olmadı. Bak 4 elde de çok kötü oynadım, kabul ediyorum ama telefonun kasmasında da önemli bir etki var. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Videonun açıklama kısmını okumayı unutma. Bay bay.